Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir motif çalışması yapalım hep birlikte. Bakın bu şekilde ayçiçeği motifi, bunu birçok alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buralardan ekleyerek istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Şahane bir motif. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Arkadaşlarım üç tane zincir çekelim ve hemen ilk zincirimize kaydırma çalışalım ve üç tane zincir çekiyoruz. üç tane zincir çektim. Bu boşluğumuzun içerisine ikili trabzan çalışıyoruz. Daha sonra tekrar bir trabzan daha, bu zincirimizi de sayıya dahil ediyoruz arkadaşlar. Şu an üç tane trabzanım oldu. Bu şekilde ikili trabzan çalışıyoruz. Toplamda on iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ortası bu şekilde devam edecek. Evet, sayalım isterseniz yaparken hem de iki, dört, altı, sekiz oldu sanırım. dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar sayalım, bir yanlışlık olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. on iki tane trabzanı çalıştık. Bakın buradaki üç tane zincir çekmiştik. Bunun üçüncü zincirin tepe noktasına şu şekilde kaydırma yöntemiyle burayı bir yuvarlak haline getirdik. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane trabzan çalışıyorum. Bakın bu zincirimizi de trabzan olarak sayıyoruz. iki tane oldu. Hemen sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Daha doğrusu alt sırada on iki tane trabzanımızı yirmi dört trabzan sayısına ulaşmak için bu şekilde arkadaşlarım her trabzanın tepe noktasına iki tane trabzan çalışıyoruz. Bittikten sonra tekrar sayalım. Çünkü bakın bu üstteki bu yaprakları yaparken arkadaşlarım bu ara mesafeleri yirmi dört tane trabzana tam denk geliyor. Bu yüzden bu ortasını yaparken sadece dikkat etmemiz gereken konu Bittikten sonra sayıyoruz arkadaşlar. Tam yirmi dört tane olması gerekmekte. Bu şekilde sıra sonuna kadar her trabzanın tepe noktasına iki tane trabzan çalışıyoruz. Yani on iki sayısını yirmi dörde çıkarıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde orta kısmını devam edelim. Ortasını kahverengiyle çalışmadım. Şu, şu an biraz daha açık renkle çalıştım, daha rahat görmeniz adına arkadaşlar. Elimde olan iplerden değerlendirdim. Şimdi tekrar sayıyoruz. Bir yanlışlık olmasın. Bakın bu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört. yirmi dört sayısına ulaştık arkadaşlar. Bakın buradaki zincirimizin hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına şu şekilde kaydırma çalışıyorum. Bakın zincirimiz trabzan gibi durdu bu şekilde. Hemen bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlarım. Daha rahat görmeniz adına tekrar açık renkle çalışmak istiyorum. Bakın burada arkadaşlarım ne yapıyoruz? Bir tane trabzan atlıyoruz. Sık iğne çalışıyoruz. Daha sonra şu yapraklarını yapacağız arkadaşlarım. Bakın şimdi hemen burada bir tane istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Hemen bir tane trabzanın tepe noktasına ipimi şu şekilde sabitledim. Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne daha çalıştım. Bakın bu şekilde hemen bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikili bir tane trabzan çalıştım. Tığın üzerini iki kere sarıyorum. Aynı noktaya arkadaşlar bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan, tekrar aynı noktaya bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan daha çalıştık. üç tane zincir. Bu en son yaptığım dörtlü trabzanın boşluğuna geçerek bir tane pırpır ulaştım. Bir tane pırpır çalıştık arkadaşlarım. Bakın tekrar iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan, tığımı iki kere sardım. Tekrar aynı şekilde dörtlü bir trabzan daha çalıştım. Hemen aynı noktaya bir tane ikili trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde bir tane burada bakın bir tane sık iğne şu şekilde yapalım, bir yanlışlık olmasın. Bakın burada Yaprağımızı yaptık. Hemen araya sıkışmış. Bakın görünmüyor. Bunu atlıyoruz. Hemen yanındakine bir tane sık iğne. Çünkü bu yirmi dört sayısı tam denk geliyor. Bu aralardaki trabzan tepe noktalarını atlamayalım arkadaşlarım. Bir tane sık iğne, hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne daha çalıştım. Bir tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Aynı noktaya tekrar bir tane dörtlü trabzan, tığın üzerine iki kere sardım. Tekrar aynı şekilde bir dörtlü trabzan daha çalıştım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki en son yaptığım dörtlü trabzanın boşluğuna, yani belinden geçiş yapıyoruz. Bir tane pırpır oluşturuyoruz. Tığımızın üzerine iki kere sarıyorum. Tekrar üç, dört, dörtlü trabzan. Tekrar bir tane daha dörtlü trabzan. Tekrar aynı noktaya arkadaşlarım bir tane ikili trabzan çalıştık. Bakın tekrar araya burada trabzanın tepe noktası, bundan dolayı yani şu yaprakları yaparken şurada görünmüyor arkadaşlarım. Buraya dikkat edin çünkü sayımız denk gelsin. Bunu atlıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Hemen yanındakine de bir tane sık iğne çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Sizler dilediğiniz gibi yaprakları daha uzun ya da daha kısa görünmesini isterseniz arkadaşlarım bu dörtlü trabzanları beşli, altılı da yapabilirsiniz ya da üçlü de yapabilirsiniz. Bakın bir sık iğne buraya çalıştım. Hemen yanına bir sık iğne daha, bir zincir. Hemen sık iğneyi battım aynı noktaya ikili trabzan, tekrar aynı noktaya bir dörtlü trabzan, tekrar iki kere de tığımı sarıyorum ve bir tane daha dörtlü trabzan, üç tane zincir, hemen belinden geçiş yaptım, bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar bu şekilde dörtlü trabzan, tekrar bir tane daha dörtlü trabzan, tekrar aynı noktaya bir ikili trabzan. Bakın hemen şu aradakine buraya atlıyoruz, hemen diğerine bir sık iğne, hemen yanındakine de bir sık iğne, bir zincir, tekrar ikili trabzan, tekrar bir dörtlü trabzan, tekrar bir dörtlü trabzan daha. Bu şekilde yapraklarımızı çalışıyoruz arkadaşlarım. Benim çok sevdiğim bir modeldir bu ayçiçeği modeli. Birçok alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu modeli kenarına çerçeve, yani zincir çekerek, şu kenarlara zincir çekerek de farklı renklerle bunu kare haline de getirebiliyorsunuz. Çünkü bakın iki, dört, altı, sekiz tane yaprağımız var arkadaşlar.
Hemen iki tane dörtlü trabzanımı yaptım. Bir tane de ikili trabzanım. Tekrar şuraya atlıyorum bir trabzanı, diğerine bir sık iğne. Hemen yanına bir sık iğne, bir zincir. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir dörtlü trabzan, hemen yanına, daha doğrusu aynı noktaya bir dörtlü trabzan daha çalıştık. üç zincir, bir tane pırpır oluşturduk. Tığımızı iki kere sardık. Bir dörtlü trabzan daha, tekrar aynı noktaya bir dörtlü trabzan daha, tekrar bir ikili trabzan daha. Bir tane trabzanı atlıyorum diğerine. Bir tane sık iğne, diğerine bir tane sık iğne. Hemen bakın bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde aynı noktaya bir ikili trabzan, bir dörtlü trabzan, tekrar aynı noktaya bir dörtlü trabzan, üç tane zincir, bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar aynı şekilde bir dörtlü trabzan, bir dörtlü trabzan ve aynı noktaya bir ikili trabzan. Bakın bir tane atlıyorum diğerine. Bir sık iğne, hemen yanına bir sık iğne, bir zincir. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Toplamda sekiz tane yaprağımız olacak arkadaşlar. Bu şekilde tekrar bir dörtlü trabzan, üç zincir, bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar bir dörtlü trabzan, tekrar bir dörtlü trabzan ve bir tane de ikili trabzan. Bakın bunu atlıyorum, hemen yanındakine bir sık iğne, hemen yanındakine bir sık iğne, bir zincir. Şu an arkadaşlar sekizinci yaprağımızı tamamlıyoruz. Biraz evvel bahsettiğim gibi orta kısmını çalışırken arkadaşlarım toplamda yirmi dört tane trabzan sayısını sayın arkadaşlarım demiştim. Çünkü bakın tam denk geliyor bu yaprakları yaparken üzerlerine sayı kaybı olmaması için bu trabzanlarımız tam yirmi dört tane olması gerekiyor. Bakın son yaprağımı da tamamladım. Bakın burada da bir tane atlıyorum. Burada ilk başlangıç yerime de arkadaşlarım bakın bir sık iğne çalıştım ve hemen ipimi kesiyorum.
Bakın bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok güzel bir örnek. Birçok alanda patiklerinize motif olarak üzerlerine yapabilirsiniz. Kazaklarınıza, hırkalarınıza bu örneği rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın pembeyle de gerçekten çok güzel göründü. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bakın bu şekilde burada sarıyla, burada pembeyle güzel, şahane motifler oluşturduk. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde yakınlaştıralım. Gerçekten güzel bir motif oldu. Bu ipleri de arkadan şu şekilde daha sonra alt kısmından iğneyle ya da tığla onları yok edebiliriz arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.